Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir pazar gününe merhaba. Fall Guys'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Bakalım bu sefer ne tür ibneliklerle, yavşaklıklarla, özürlülüklerle ve IQ düşüklüğüyle karşılaşacağız. Devam. Evet, ilk oyunumuz Seesaw. Bakalım, kendisi biliyorsunuz denge oyunu, çıldırtma oyunu, yavşaklığın ve gerizekalılığın oyunu. Bakalım başımıza neler gelecek. Yani embesiller gelmesin de başka bir şey istemiyorum. Evet abi, şu öndeki güruhla beraber giderseniz diyecektim ki gidemiyorsunuz. Ne yazık ki böyle herkes üstünüze atladığı için tabi. Herkes üstünüze atladığı için gidememeniz normal. Bak adam atlıyor, beni itiyor amına koyayım geri giderken. 10 IQ çünkü. Neyse bakalım başımıza neler gelecek. İlk oyundan elenecek miyiz? Güzel bir şekilde gidiyoruz ama ilk 43'te miyiz onu bilemiyorum işte. Çok iyi. Sarı iyi, sarı iyi, sarı iyi. Sarı iyi de biraz IQ'suz mavi atlayanlar oldu. Muhtemelen düşenler de olmuştur. Güzel. Aa, bunu bir denemek isterim ya. <laughs> Bir dakika, ben bir denemek istiyorum. Ah be, tam arayı attırıyor ibne. Tamam, daha denemeyeceğim. Millet bunu denerken ölüyor bu arada ya, benim gibi. Aa bak mesela bak birinde böyle attı. Şans işi abi bu. Şans işi de beyler. Hadi biraz kaldırın ya. Hadi ben de yavşaklık yapıyorum artık. Kaldırın abi, yok öyle ya ama. Güzel bir şekilde geçtik. Yat oğlum aşağı. Hı? Tutacağım. Aman be. Güzel, ilk şeyden elenmedik. Bu gariban ne yapıyor şimdi? Hocam ilerideki birilerine bakamıyor muyuz? Bu da geçti. Millet geçti ama ya. Böyle bir iki kişi elenecekmiş gibi bir havası var şu anda. Var mı AFK falan? AFK 3 tane vardı. Bunu niye oynamıyor mesela bu arkadaki? Aga be, bitti. Aga be, şuradaki boynuzlu arkadaş be. Ona bir zoom atabilir miyiz be? Atmışımdır büyük ihtimal editte. Neyse, yat oğlum aşağı. Devam.
Evet, Hit Parade ikinci oyunumuz. Bilmiyorum böyle mi okunuyor. Bakalım geçerim ama bunu büyük ihtimalle ya. Bunda da çok takıldığım söylenemez. Neredeyim ben? En öndeyim ben. Peki. Öyle bir ortadayım ki ister soldan ister sağdan girebiliyorum abi. Hani öyle bir ortadayım hani. <laughs> Hayır ne avradını sikim, bu benim beceriksizliğim. Sorry. Ya gözünüzü kanattığım için özür dilerim. <laughs> Abi bildiğin ya. Evet, düşük IQ'lu arkadaşlar seziyorum. Ters yöne çeviren falan. Evet, hele ki şu sağ taraf çok. Amına sikim giremedim ya. Bunda millet böyle sağdan kenara yakın falan gidiyor da W'ye basınca geçiyorsunuz abi. Bazen geçemiyorum, çaktırmayın. Bu ne oldu? Bu ne bu? Ne biçim bir oğlum? W'ye basa basa gittim amına koyayım. Neyse, W'ye sert basamayanlar belirlenebilir mi abi? Bu ne ya? Lütfen abi W, yani buna da basarsınız herhalde. Devam ki. Evet, Fruit Cute artık her nasıl okunuyorsa veya Cute. Bunu ben çok oynamadım. Böyle bir sefer falan belki denk gelmişimdir. Zaten video dışı artık çok giren bir insan değilim. 17 kişiyi geçiyor peki. Burada atlamak dezavantaj mı avantaj mı bilmiyorum. Galiba avantaj. Dodge Master mıyım ben ya? Deyip öleceğim değil mi şimdi? Uf, az daha çarpıyordu lan. Şaka maka mouse'u hareket ettirip sadece W. Abi bu ne ya bu? Bu bölüm ne abi böyle sadece W ile gidebiliyorum ya. Neyse abi, W'ye basamayanlar lütfen yani. Basın abi. Yatalım aşağı. 17 kişi kaldık. Devam ediyoruz. Evet, Block Party yeni oyunumuz. Bakalım bir aptal spu evladı gelmezse umarım. Ben sol taraftayım. Düşmem büyük ihtimal yani. Zorlaştırmadılarsa da tabii. Biliyorsunuz parkurları yenileyip yenileyip duruyor yapan ekip bir yönden de. Kimse kimseyi tutmuyor gibi lan. Ne güzel.
Onun tutmasından bir şey olmaz. Bazı ibneler var abi. Şey yapmaya çalışıyor böyle tutuyor. Bende ping mi var lan? Millet gelmeden önce o tarafa falan gidiyor. Ben sanki bir tık geriden oynuyor gibiyim. Bak millet yöneliyor abi. Ondan sonra bana geliyor yani bloklar. Bir tık da işime gelir aslında milletle beraber oynamak. Hani bloklar bana daha sonra gelecekse bir tık işime gelir aslında. Ama hoş değil yani. Evet geliyor atlama zıplama. Şey değil mi? Aslında biz hep botlarla oynuyoruz. Büyük gizem. Ama bazıları çok pis oynuyor oğlum karşıdakilerin yani. Hep mi bot böyle oynar acaba? Yani bu kadar yapay zeka var mı bilmiyorum. Milletle çarpışmamak için bir tık arkadan seyretmek zorundayım. Aksi takdirde böyle yuvarlanabiliyoruz. Güzel. Abi only space. Only space abi, hareket etmeyin. Bak bak pezevenk yukarı çıktı bak. Ama sen orospu çocuğusun ama. Abi nasıl? Ama bu abi bu orospu çocuğu ama ya. Ya siktir git amına koyayım. Aldı beni götürüyor. Space kırdım amına kodumun evladı. Kırdım ya. İnanılmaz amına koyayım. Neyse ya. Sikerler. Bir tek ben düştüm bir de. Sikerler, geç öbür ele. Evet, ikinci round'un ilk oyunu Hit Parade. Bakalım yine geçebilecek miyiz? Yavşaklık ibnelik yapmazlarsa tabii ki de geçeceğiz. O neydi o? Wrecking Ball'lar var ya işte o ileride. Orada çok kalabalık olunca sıçıyorsunuz haliyle. Yine en arkadayız dedim. Önündeydik pardon. Arkayı vermiş bize. Bekleyeceğim amına koyayım. Çok güzel bir laf söyleyecektim geçseydim de. Ya neyinize küfredeyim bilmiyorum ki. Acaba benim böyle hani sövüp de yaptığım bir şey var mı acaba? Dodge Master'ım mesela yani. Oldu abi. Uzay istasyonundan falan tut beni. Hani en olmadı. Herifin biri öyle bir yerden tuttu ki az önce görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Ananın amı kamera bug'a girecek yerim. Vay orospu çocuğunu gibi bak sen.
Laps laps bir de aşağı iniyor ya. Pezevenk. Geçtim bu arada. Görüşürüz abi. Biraz kötüydüm ama olsun. Aa, mal elendi lan. Kesin dalga geçiyordu, elendi. Aptal orospu evlat. Neyse tamam. <laughs> Evet, hemen geçelim bir sonraki yarışımıza. Evet, bir sonraki yarışımız Rollout. Bunu gitgide zorlaştırmışlardı diye hatırlıyorum. <clears throat> Sanki böyle oyun ilk çıktığında bu engeller yokmuş gibiydi. Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Hani hiç engel yoktu diye hatırlıyorum ben bir yönden de çünkü. Ama var ya, küfürlüksünüz siz. Bu konuda ben çok ciddiyim. Bir tık aşağıdan yürüsem ne olur acaba? Gerçi orospu çocuğunun biri gelir tutar atar da. Oğlum 12 kişi ne ara elendi lan? Millet tutuyor mu bu oyunda bu kadar şu anda? Beni daha kimse tutmadı. Allah söyletmesin ama. 13 kişi düştü. Bazıları aksiyon peşinde tabi. Öyle düşenler de vardır büyük ihtimal. 14. Ha? Az daha gidiyorduk ha. Mavide duracağım birazcık. Bir tık mavide duracağım. 16. Bir kişi daha düşse okey. O bir kişi biz olmayalım artık. Yeter valla. Güzel. Crowned over. E tabi burada nasıl düştünüz bilmiyorum. Halbuki yavaştı da. Kaç kişi kaldık? 26 kişi kaldık ve 26 kişiyle devam ediyoruz. Evet, az önce yavşan biri yüzünden düştüğümüz, bug'a girdiğimiz, zıplayamadığımız blok parti oyunu tekrar geldi. Bakalım yine bizim başımıza bela olacak mı? Biz sağ taraftayız. Uy, 25 kişi düşerse bitiyor. Tabi 25 kişi düşmez büyük ihtimal. Biz 2 dakika dayanırız herhalde. Gerçi daha kalabalığız. O kötü şu anda. Bayağı kötü hem de. Bak, tutan orospu çocukları var mesela. Var mı düşen şu ana kadar? Yok. <clears throat> Ya niye tutuyorsun mesela yani? Ne istiyorsun yavşağın evladı?
Bak sakince geçebiliyorsunuz beyler. Ben gösteriyorum şu anda. Atlamaya, zıplamaya, hoplamaya gerek yok. Millet de benimle geliyor ki. Burası boş çünkü abi. Bazı aptal orospu evlatları var bilirsiniz. İtiyor, kakıyor. Bak tutuyor örneğin. Yani o tür aptal orospu evlatları var. Ne yazık ki. Bir güruhla beraber atla düş amına koyayım. Bir kişi düşmüş şu ana kadar. Yazık amına koyayım. Belki de yeteneksizliğinden düşmüştür. Onu bilemeyiz. Ben de düşecek gibi hissediyorum da şu anda. Dur bakalım. Al ananın ama parende attım orospu çocuğu. Bir tık bala göte geçiyor gibi gözükebilirim. Oy 10 kişi elenmiş oğlum. Ama sen bir orospu çocuğusun. Gitmedim orospu evladı. Ne oldu? Ne oldu? Amına koyduğumun çocuğu ne oldu? O azimle oradan bir kurtuluşum var ya. Üf. Düşenler direkt çıkmış zaten. 8 kişi kaldık. Takım oyunu belki verebilir. Belki de direkt finale bizi yollayabilir. O zaman direkt sonraki rounda geçelim diyecektim. Buraya kat atmayabilirim aslında. Yani o kadar konuştum geldi direkt zaten. Tamam. Fall ball peki. Hiç kesmeme de gerek kalmadı burayı. Çenemle geçtim. 3 bir tarafta bir tarafta. Al işte. Maviler güzel dağılmış. Umarım mavilerdeyimdir. 2'ye 2 dağılmışız. Dağılmışız dedim. Bak benimsedim. Maviyim. Heh tamam. Yalnız bir tık kötü de gibiyiz aslında. Dur bakalım. O topu salmayacaktık ben bir şey diyeyim mi? Aa. Yenilemişler. Öyle kolay kolay sokamıyoruz anlaşılan. Da bu topun peşinden bir ben mi koşturuyorum? Hı amına. Buraya geliriz bu çocuğu. At bakayım sen bu tarafa. Çok iyi. Biz genel olarak defansif oynuyoruz. Kaybetmeye meyilli gibiyiz şu anda. Dur bakalım. Üf, çok pis vurdum. O da vurdu, o da vurdu, o da vurdu. Top bir döndü orada. Helal bir reis de biraz daha tutsan daha iyiydi be. Yapma ya. Yedik bir tane. Aa baga bak. Abi siktir git ama ya. Sikerim bakın ha.
Kafama geldi amına koyayım. Oğlum heriflerin kaleye top girmiyor ya ısrarla. Ben de mal gibi oraya bakıyorum ama niye girmiyor diye. Bırak lan orospu çocuğu. Yok mu oradan bir golümüz? Yok mu? Yok mu oradan bir golümüz? Yok mu? Sekti astı astı. Ananı sikeyim. Ona vurmam lazımdı. Reis tut reis. Adamsın. Ananı sikeyim. Oğlum işte ben... Ananı sikeyim ya. Tek gol var, onu da gittim ben attım amına koyayım. Kafanızı sikeyim ya. Yine bir takım oyunundan gidiyorum değil mi amına koyayım? Gerçi yine olmuyor ama olsun. Alayınızın amına koyayım beyler. Ya sizin ben gerçekten amına bir gol var, onu da ben attım ya. Ya oynayın birazcık. Alayınızın amına koyayım. Konuşacak bir şey yok. Geçelim bir sonraki rounda. Evet, round 3 ve Seesaw'la başlıyoruz. Tekrardan bu oyun ne hikmetse her videoda zaten net çıkıyor abi. Mesela bu videoda şeyi görmedik. <laughs> Finali görmedik örneğin falan diyormuşum değil mi? Şaka değildi. Finali göremedik. En önden yardıran güruhtanın da amına ke. Artık değilim. Aslında yine bir ilk onum var da. Dur bakalım. Güzel ve dengeli gidersek abi ben net bu eli geçiyorum zaten. Ki şu anda öyle yapıyoruz. Güzel ve dengeli gidiyor. Orospu çocuğu. Oğlum sol taraf bomboş lan. İnanılmaz. O ileri atmasaydım sıçtıydım bu arada. Ya önüne gelen geliyor şimdi sikeceğim. Geç geç. O bitch. Ama tutma orospu çocuğu, tutma. Sinir bozucu aptal orospu evladı ya. Tutunca ne kazandın şimdi orospu çocuğu, bana onu söylesene. Orada tuttun da geçtin mi amına koyayım? Birinci mi oldun amın feryadı? Aptal orospu evlatlarıyla oyun oynuyoruz ya şurada. Tutmayın işte amına koyayım. Tutmayın, tutturmayın. <laughs> Hadi siktir git şimdi. Nerede o orospu çocuğu? Dur şeyden izleyeceğim. Dur dur. Nerede o? Bilendim amına koyayım evladına. Nerede o piç? Siyahlıydı. Bu değildi galiba. Ha bu piçti galiba. Muhtemeldir abi. Bu piç olması muhtemel. Bakayım başka tam anımsatan var mı? Ha bu ibne, bu ibne, bu ibne. Siyahlı olduğunu hatırlıyorum.
Bak bak piçe bak bak. Baba ibneye baba. Hadi siktir git orospu çocuğu. Umarım eğlenirsin. Fall Guy 2042. İzliyorsan muhtemelen izlemiyorsundur, küçük bir kanalım. İzliyorsan buradan senin ben tamamına koyayım. Aptal orospu evladı seni. Basit matematikte geçemeyecek kadar geri zekalısın şuradan. O götü yemedi tabi. Bir daha düşmeye. Direkt girdi bak. Yavşak seni. Bu arada oyundan mesela ben elenince benim numaramı bir başkasına verebiliyormuş gibi bir olay var. Muhtemelen yani ben oyunu çok geç aldım. 1627 verdi anasını satayım. Yani muhtemelen benim numarama sahip bir ton insan vardır. Neyse, 43 kişi qualified kaldık. Devam. Evet, roll out. Geldik yine bu dönemeçli şeye. Kaç kişi elenmesi lazım? 17. Üf. Direkt sola gideceğim abi. Sol boş. Hayır yani birinci falan olabilsem çok fazla oyunda challenge challenge deneyeceğim de. Birinci olamıyorum ki. Daha hiç olmadım yani. Gerçi mini game'leri iyi oynuyorum da genelde sonda sıçıyorum yani. Benim olayım sona kalmak değil abi. Geçmek. Geçmeye geçerim. Ama sona kalmayı sorarsan yokum abi o taraflarda. O liglerde ben gezmiyorum. Şu sarı kafa az daha düşüyordu ha. O ibneye bilendim ben. Tipini ezberledim o ibnenin. O ibne duruyor mu? 12 kişi düşmüş. Umarım aralarındadır. Yavşak ya. Uf, az daha ben gidiyordum lan. Öyle bir şey yaptım ki bana sekti ama. Muhtemelen düştü o pezevenk ama ya. Son bir kişi daha elensin. Bekleniyor. Bekleniyor, bekleniyor, bekleniyor. Tutma orospu çocuğu, tutma. Ama senin ben ananı avradını sikeyim orospu çocuğu.